Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye. Ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurreti a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâletil a'rabu âmennâ. Kul lem tu'minu velakin kulu eslemna ve lemma yedhulil imanu fi kulubikum. Ve in tuti'ullaha ve rasulehu la yelitkum min a'malikum şey'a. İnnallaha gafurur rahim. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem min saadetil mer'i el meskenul vasi' vel carus salih vel merkebul heni. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Şeriat mahzeninde bunca insan, Hudaya vasıl oldu buldu meydan. Veli gayet kati müşkildir ey can, ki mürşitsiz bu sırra ola şayan. Hemen mürşit görüp Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Ne mal iledir, ne sal iledir, beyim ululuk kemal iledir. Beyim ululuk kemal iledir. Dünyaya gelmek hüner değildir. Dünyaya gelenler içerisinde esfeli safilin olanlar da vardır.
Ekmelül ekmelin olanlar da vardır. Tek başına bu dünyaya gelmiş olmak bir hüner değildir. Yüksel ki yerin bu yer değildir. Dünyaya gelmek hüner değildir. İnsan için iki istikametten birisi vardır. Üçüncüsü bu dünya hayatında mümkün değildir. Ya yükselirsiniz, yükselmeyi beceremezseniz ikinci seçenek alçalmaya devam edersiniz. Ya yükselmek ya da tepe taklak olmakla karşı karşıyayız. Artık aynaya bakıp hangisini tercih ettiğimizi görmek ve tercihimizin doğru olduğunu bilmek durumundayız. Yükseliyor muyuz yoksa alçalıyor muyuz? İnsan gün geçtikçe çocukken gençliğe doğru terakki ederken nasıl bedenin gücü, kuvveti artıyor, sonra iş tersine dönüyor. Allah güç ve kudretten sonra insanı yaşlılığın zafiyeti, ömrün erzeliyle tanıştırıyor. Yerinde durmak yok. Hayat akıp giderken bir nehrin yatağından geçen su gibi giden dakikalar, saniyeler bir daha geri gelmiyor. Bu dünyaya gelen kişi ahir yine gitse gerek. Misafirdir vatanına, bir gün sefer etse gerek. O sefer başlamıştır. O sefer belki de bizim için sona yaklaşmış durumdadır. Sevgili Allah'ımız çıktığımız bu yolculukta haramları, helalleri bilerek neyi Cenab-ı Hakk'ın razı ettiğini, neyin de Allah'ın gazabına vesile olduğunu ayırt edebilme kabiliyetini bizlere ihsan eylesin. Fudayl bin İyaz rahmetullah aleyh Ey insanlar! Allah'ın gökten indirdiği bu kitap bize kendisiyle amel olunsun diye indirilmiştir. Allah'ın bize indirdiği bu Kur'an-ı Azimuşşan kendisiyle amel olunsun diye indirilmiştir. Ancak insanlar Kur'an-ı Kerim'in muktezasınca amel etmeyi bilmek yerine, bunu yerine getirmek yerine Kur'an'ı mücerret okumayı amel zannetmişlerdir. Evet, Kur'an'ın kıraatı da bir ameldir. Kur'an'ın okunması da ibadetlerden bir ibadettir. Ama Kur'an-ı Azimuşşan sadece kıraat edilmek üzere gönderilmiş bir kitap değildir der Fudayl bin Ayyaz. Sorarlar ona, peki efendim, Allah'ın kıraatın dışında bizden istediği ameller nedir Kur'an hakkında? Buyurur ki, Kur'an-ı Azimuşşan'ın helalini helal saymak, haramını haram bilip itikad etmek ve her ayeti okurken tefekkür edip Allah'ın kelamındaki belagatı, fesahatı, letafeti, hikmeti kavraya kavraya Kur'an'ı okumaktır. İnsan Cenab-ı Hakk'ın kelamını kavrarsa kavrulur. O zaman pişer yanar. Bugün İslam ümmetinin asr-ı saadetten kopuşunun en büyük sebeplerinden birisi asr-ı saadetin sahip olduğu aşkı, harareti, heyecanı kaybetmiş olmalarıdır. Kaybettiğimiz şeylerin başında bu geliyor. O günün insanı La ilahe illallah dediği zaman bütün otoriteleri yerinden sarsacak bir tevhidi izhar ediyordu. Bir köle olarak kızgın kumlara yatırıldığı zaman Hazreti Bilal ahad derken uykusunu kaçırmadığı hiçbir iktidar yoktu.
Biz de dervişlik yapıyoruz. Elimize tesbih alıp her namazdan sonra Subhanallah diyoruz. Elhamdülillah diyoruz. Allahu Ekber derken üzerimize konan sinek bile kaçmıyor. Niye? Çünkü kendi okuduğumuz tesbihat daha kendimize nüfuz etmiyor ki. Kendimize dokunmuyor ki. Elhamdülillah derken neye hamd ettiğimizin bile farkında değiliz. Allah Celle Celaluhu namaza durduğumuz zaman Fatiha'yı elhamdülillah ile başlatıyor. Ey benim kullarım! Her namazın her rekatında Fatiha ile başlayın. Hamdle başlayın derken neye hamd ettiğimizin farkında değiliz. Artık bu heyecanı yitirdiğimiz andan itibaren bizim çocuklarımız başka şeylerle övünür oldu. Bundan 40 sene önce sizin çocukluğunuzun, bizim çocukluğumuzun dönemlerinde cahil gençlik sigara içtiğinde kendisini mektepte büyümüş zannederdi. 15 yaşındaki adam sigara dumanını görünce, içine çekince kendisini bir şey oldu zannederdi. Böyle bir özenti birbirine bulaşır. Şimdi ne olduğunun farkında mısınız? Şimdi bizim mekteplerimizde, bizim evlatlarımızın tahsil gördüğü yerlerde çocuklar maalesef ateist olmakla, deist olmakla, Allah'a inanmadığını söylemekle kendini bir şey olmuş zannediyor. Ucuz entelektüellik, ucuz aydınlık, ucuz yoldan, basit yoldan içinde bulunduğu arkadaş çevresinin içerisinde farklılığını hissettirme gayreti var. Niye Allah'ı inkar ediyorsun desen verecek bir cevabı yok. Allah'ı inkar etmek zor bir şey. Bu camiyi görüp banisini inkar etmek gibi bir hamakat. Güneşi görüp sahibini inkar etmek. Üzerinizdeki elbisenin size göre dikilmiş olduğunu görüp sonra terziyi inkar etmek hamakat. Zor iştir. Bir insanın inkar edebilmesi için aklını hiç kullanmıyor olması gerekir. Delilik zordur.
O kadar zor ki. Allah size göz verecek, gözünüzle bakmanız, görmeniz gereken şeylere bakmayıp bir ömür gözünüzü hiç kullanmayacaksınız. Zor bir şeydir. Tam bir hamakattır. Allah görme kabiliyeti verecek, evlendiğin hanıma ömründe bir kez bile bakmayacaksın. Evlatların olup evlatlarına bakmayacaksın. Alıp onları koklamayacaksın. Allah el verecek, merhametle yavrularını kucaklamayacaksın. Bunlar ne kadar, ne kadar zor şeylerse, nasıl bir hamakatse, nasıl bir tükenişlikse, Allah'ın akıl verip insanın aklını kullanmaması da böyledir. İnsanın akılla bilinemeyecek olan vahiy gönderip Cibril-i Emin'le ancak öğrenilecek meseleleri kıyamete dair, ahirete dair, cennete dair, cehenneme dair, namaza dair, oruca dair, kulluğa dair sorumlulukları kitabıyla, peygamberiyle, bütün tafsilatıyla bize izah etmiş olmasına rağmen bir insanın aklını kullanıp bir yaratıcının varlığını kabullenememesi, önünde mugayyebata ait akılla, gözle, kulakla bilinemeyecek ama gözle gördüklerimizden daha kıymetli olan bir hakikat sahası var ki, vahyin sesine kulak vermeden, Kur'an'ın nefesine kulak vermeden bunlardan gafil yaşamak da inanın görme kabiliyeti olup gözünü hiç açmadan yaşayan bir insanın sefaletinden daha büyük bir sefalet sebebi olur. Yaşadıklarımızın tam da izahı budur. Allah Celle Celaluhu insanlara hüdellil müttakin, hüdellin nas, bütün insanlara yön ve yol gösterecek olan bir kitap göstermiş. Bu kitabı okumadan okuduğumuz bütün kitaplardan mesulüz cemaat-i Müslüman. Evet, 35 senelik medrese tahsilimin bir cümleyle ifadesi nasıl olur derseniz çok konuşmaya gerek yok. Hoşaf soğutmaya da gerek yok. Kur'an'ı öğrenmeden öğrendiğiniz bütün ilimlerden hesaba çekileceksiniz. Siz matematik profesörü olabilirsiniz. Siz doktor olabilirsiniz. Mühendis olup da koca koca binalar inşa edebilirsiniz.
Sizi bu aleme gönderen hakim-i mutlak, bu alemin Rabbi önce kitabını öğrenesin diye gönderdi. Cumhurbaşkanının değer verdiği, kıymet verdiği, ihtimam verdiği bir vali İstanbul'a gönderilse, İstanbul'a gönderilen valiye bir vazife veriliyor. Senden ilk yapmanı istediğim şey Çamlıca'ya bir cami inşa edeceksin. Veya şöyle bir bina yapacaksın. Sen İstanbul'a gelip vazifeye başladın, üzerinden 5 sene geçti, bir tuğla bile çakmamışsın. Başka işlerle meşgulsün. Boğazın altından tünel geçiriyorsun. Üstünden köprüler inşa ediyorsun ama ilk yapman emredilen şeyi unutmuşsun. Seni o makama getiren irade İstanbul'a gelip sana ilk soracağı sual budur. Hani benim sana emrettiğim camiyi inşa ettin mi? Hiçbir mazeret bu vazifenin yerine getirilmesini mazur kılamaz. Bu gaflete hiçbir irade tahammül edemez. Peki biz وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Alemleri yoktan var eden Rabbiniz olarak size sesleniyorum. وَمَا خَلَقْتُ, ben yaratmadım. El cinne, göremediğiniz cinleri. Vel inse, insanları yani sizi. İlla ancak tek bir gaye için yarattım ki o da liya'budun, bana kulluk ediniz. Benim hilkattan gayem budur. Hilkattan maksadım bu. Size biçtiğim elbise, size verdiğim ünvan budur. Bütün ünvanlarınızdan feragat edebilirsiniz. Bütün işlerinizden istifa edebilirsiniz. Bundan sonra yapmayacağım diyebilirsiniz ama kulluk için bunu söyleme hakkımız yok. Bu bizim tercihimiz değil. Öyleyse bu aleme gönderildiğimiz andan itibaren çare yok. Kur'an'la tanışmak borcundayız. Bütün hesaplar, bütün kararlar, bütün adımlar bunu gerçekleştirmek üzere atılmak zorundadır. Şirkette çalıştırdığın bir işçini Erzurum'a göndersen, git 10 kilo cağ kebabı al gel desen adama. O da gidiyor Erzurum'a, ne için gönderildiğini umursamadan bütün gezilecek yerleri gezip eli boş olarak gelse, siz onu affeder misiniz? Siz ona merhametle mi muamele edersiniz? Hayır. O merhameti hak etmiş olmuyor. Biz de Kur'an-ı Azimuşşan'ı okumayı öğrenmemişsek, vakit ayırmamışsak, Rabbimiz ne diyor? Buna dair ömrümüzün bir kesiti buna tahsis edilmemişse verecek cevap çok zor olacak. Allah Celle Celaluhu gaybtan gelen bütün haberlere aşina olmayı bizlere nasip eylesin. Sevgili Allah'ımız bakın ne buyuruyor? Kul huve nebe'un azim. Entum anhu mu'ridun. Başka bir ayet-i kerimede ve kâler rasûlü ya Rabbi inne kavmi ittehadû hâzel Kur'âne mehcûrâ diyor. Bu ayetler öyle dehşet ki, bu ayetler öyle dehşetli ayetler ki, kainat bunlarla sarsılsa hakkıdır. Kul ey Habibim, ümmetine söyle, kullarıma söyle. Hüve benim onlara gönderdiğim bu kitap nebe'ün azim, çok büyük bir haberdir. Çok büyük bir haber. Kur'an-ı Azimuşşan bize öyle şeyler anlatıyor ki, hangi günahı işlerseniz defterinize yazdığınız kara kalemle not ettiğiniz bütün amelleriniz silinip gider, onu anlatıyor. Hiç böyle bir mevzumuz yok mu? Bir tüccar kazanmayı değil, önce kaybetmeyi öğrenecek. Önce kaybetmemeyi öğrenecek. Kaybederse ne yapacak? Kaybetmemek için, zarar etmemek için ne yapacak onu bilecek. Cebiniz delikse ne kadar para kazandığınızın bir hükmü yok. Bugün kazandığınızı akşama varmadan harcıyorsanız iyi bir tüccar değilsiniz. Hesabını bilen birisi değiliz demektir. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimuşşan'da öyle öyle ayeti kerimelerle bizi sarsıyor ki 60 sene dervişliğin olabilir, 70 sene ibadetin olabilir, sahabe olabilirsin, bir veli olabilirsin. Ama senin ibadetlerini, yaptığın hayır hasenatı çöpe atacak, tarafına bakılmayacak kılacak yanlışlar var. Kul huve nebe'un azim. Bu risklere karşı neyle uyanık olacağız eğer Kur'an-ı Kerim'i okumuyorsak? Hocaları dinliyoruz. Hocalar 30 sene geçer de bu kürsüde onlara temas etmezse ne olacak?
Bize hazır hutbeler veriliyor. Hangisinde iddetten bahsetmiş? Hangisinde ribel bey'den bahsetmiş? Üstü kapalı faizin hürmeti anlatılıyor ama fıkıh kitaplarına bakınız. 30 sayfalık, 30 ciltlik yazılmış İmam-ı Serahsi'nin fıkıh kitabına bakınız. Orada ribel bey'. Bakkala gittiğiniz zaman, sarrafa gittiğiniz zaman, çarşamba pazarına gittiğiniz zaman faize düşmemeniz için ne yapmanız gerektiğini sayfalarca anlatıyor. Faiz sadece tefecilik değil. O sadece bir bölümü. En tehlikelisi. Ama onun dışında her tüccarın ticaret yaparken düşebileceği faiz çeşitleri var. Sonra biz hiç haram işlemiyoruz, hiç haram yemiyoruz zannediyoruz. Haram yemeseydik çocuklarımız bu hale gelir miydi? Allah aşkına nasıl bir durumda olduğumuzu siz kendinize sorun. Dün gençlik derneklerinden bir grup yaz döneminde kalabalık bir kitleye, okul talebelerine yaz Kur'an kursu yapmak istiyorlar. Talebeye ne verelim? Bir ayda ne verilir? Onu istişare ediyoruz. Bir an düşünün. Yanınızda çalıştırdığınız gençler, evinizde beslediğiniz evlatlar, acaba okul arkadaşlarının yanında, üniversitedeki hocalarının yanında, işçi arkadaşlarının, mesai arkadaşlarının yanında hiç yüksünmeden, hiç utanmadan, hiç çekinmeden elhamdülillah Müslümanım diyebiliyor mu? Elhamdülillah Müslümanım diyebilen kaç tane evladınız, kaç tane torununuz var? En son çocuğunuzun ağzından bu kelimeyi ne zaman duydunuz? Biz artık elhamdülillah Müslümanım diyemeyecek kadar irtifa kaybettik. Bunun farkında değil miyiz cemaat-i Müslüman? Bizim derdimiz diploma mı? Bizim derdimiz maaş mı? Bizim derdimiz sigorta mı? Bizim derdimiz evladımızı evlendirdiğimiz zaman bir ev sahibi kılmak mı? Öyle olmaya devam etsin. Böyle olmaya devam ettiği müddetçe senin evladın da benim evladım da elhamdülillah Müslümanım diyemeyecek.
Utanacak bundan. Çalıştığı iş yerinde utanacak. İmam Hatip'e gidecek, İmam Hatip'te utanacak. Arkadaşları onu yadırgayacak. Biz çocuklarımıza bu sözü söyletmek borcundayız. Çocuklarımıza evladım sen Müslümansın. Sen Müslüman olmakla kıymetlisin. Müslüman olduğun andan itibaren bırak ehli küfürle yarışmayı, sen meleklerle yarışmaya başladın. Bırak yerdekiler senin rakibin olmayı, sen göktekilerle rakipsin demektir. Rah-ı aşkında bir sabru şekibem ya Resulallah. Rah-ı aşkında bir sabru şekibem ya Resulallah. Seni her kim severse ben rakibem ya Resulallah diyecek bir gençliğe, bir ruha, bir heyecana ihtiyacımız var. Seni her kim severse ben rakibem ya Resulallah. Allah Celle Celaluhu rekabetimizi, müsabakalarımızı, birbirimize karşı övüncümüzü peygamber sevgisi kılmaya bizleri muvaffak eylesin. İşte bir Müslüman için Kul huve nebe'un azim. Sizin için en büyük, en değerli, en kıymetli haber Allah'ın size duyurduklarıdır. Onun için tekrar söylüyorum. Allah'ın kitabını öğrenmeden önce öğrendiklerimiz başımıza iş açacaktır. Allah'ın kitabını okumadan önce okuduğumuz bütün kitaplar bizim için şiddetli bir muhasebe sebebi olacaktır. Ama bütün onları kâra çevirecek, zararlarını izale edecek olan şey Allah'ın kitabıyla tanışmak, Allah'ın kitabıyla barışmaktır. İşte Fudayl bin İyaz bunu ihtar ediyor. İnsanlar Kur'an'la amel etsin diye Kur'an gönderilmiştir. Ama onlar sadece Kur'an'ı okumayı, okumayı bilmiyorsa İshak Danış'ı dinlemeyi amel zannetmişlerdir. Hayır. Kur'an'la amel, İslamiyet'le amel sadece Allah'ın kitabını okumak ve dinlemekten ibaret değildir. Helalini helal sayacağız. Acaba nelere helal diyor Allah Celle Celaluhu? Ahallallahu bey'a ve harramer riba. Ben ticarete kurallarına göre yapılmak şartıyla helal dedim. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu tehlikeyi Medine-i Münevvere'nin çarşısında, pazarında görüyor. Bakıyor ki esnaf ticarete kendini kaptırmış ama ilmihalini bilmiyor, ama fıkhını bilmiyor, ama nasıl alıp satacağını bilmiyor. Tek hedefi, tek gayesi para kazanmak.
Onun için Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki: La yettecir fi suqina hâdâ illa men fakuh. La yettecir fi suqina hâdâ illa men fakuh ve illa ekeler riba diyor. Eline emekli maaşını koyup, cebine emekli maaşını koyup, pazar sepetini alıp gelip bizim Medine pazarında alışveriş yapmasın. Veya bir tüccar fıkıh sahibi olmadan tüccarlık yapmasın. Yaptığı işin fıkhını bilsin. Yaptığı işin haram ve helalini bilsin. Bilmezse ne olur? Ve illa ekeler riba, domates yiyorum derken faiz yer. Salatalık yiyorum derken faiz yer. Faiz yiyen bir nesil abad olmaz. Faiz yiyen bir insan abad olmaz. Allah Celle Celaluhu bile bile kendimizi berbat edecek bir hayattan, bir ömürden bizleri muhafaza eylesin. Cumanız mübarek olsun. Bundan sonra geri kalan ömrümüzü sevgili Allah'ımız Kur'an'ın nuru ile tenvir etmeye bizleri muvaffak eylesin. Helalini helal, haramını hiç tereddüt etmeden haram sayarak Kur'an'ın, Allah'ın kelimeleri arasında tefekkürle, hikmetle bir ömür geçirmeye Mevla hepimizi muvaffak eylesin. El Fatiha.